Günaydın arkadaşlar. Ercan bağırıyor denizden, bakalım ne getiriyor. Ne oldu bu, ne telaş? Yok artık. Artık yok ya. Balık mı tuttun? Elinle mi tuttun? Oh. Yok artık. Ya kocaman bir de. Canını çıkardım balığın. Ne yapıyorsun o kadar sıkı?
Yazık ya vallahi ya.
Aa.
Ama bak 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 bak.
Lan adam elle balık tutar mı lan?
Ya ay ondan değil ya. Ayağımı oraya giderken nasıl oldu anlamadım. Bir milyonda bir.
Kıyamam. Hadi bakalım.
Heh.
Hadi bakalım. Filiz Akın şapkamı giydim. İyi mi? Oltamız hazır. Bu misinamız. Akşama balık var.
Hangi ekmek sevgi?
Kim tutacak? Ben.
Pirzola olsun abla. Bizim balıklar pirzola yiyor.
Normal ekmek o şey. Şehir ekmeği.
Açık olan.
Yok orijinal.
Arkadaşlar elindeki oldu da çakma oldu ha.
Evet.
Çakma oldu ha.
Çakma değil, orijinal çakma yemlerimiz bile var.
Tamam işte çakma yaptın onu sen. Sen çakma yaptın.
Ben şimdi şu kıyıda bir sürü balık var. Hepsini toplayıp geleceğim ama Ercan'a balık yok. Dalga geçtiği için.
Ya, tövbe dalga <laughs> ne geçeceğim sen. Balıklara pirzola onlar pirzola bekliyor.
Bak olur da olur da balık gelirse ne yapacağım?
Vallahi bilemedim.
Hadi oğlu tuttuk. Canan kulakları çınlasın. O böyle tutardı balığı. Biz de şimdi Vesile arkadaşımla gidiyoruz.
O da çakma oltacı. Senin gibi. Arkadaşlar biz anlatayım bak.
Bir kova balık, bir kova balık.
Oltanın ucunu denizde buldu. Ablam Misire abla onu var ya iğneyle 2 saat uğraştı açayım düzelteyim diye.
Böyle oluyor mu?
Aha bunlar kendiliğinden çakma olta yaptılar.
Yeter yeter.
Ekmekle kandırmaya çalışıyorlar balığı. Bakalım.
Kefal tutuyorlar ekmekle.
Hayatım tutar mısın?
He, iyi bakalım.
Ne olacak? Hadi bakalım, görüşürüz.
Sence verdin abi ne diyorsun bu işe? Abi.
Bence olur. Yengeme
Bak bu da bak abim de ekmek veriyor ha. Balıklar gelsin yağcılık yapıyorlar.
el atmışsa bu iş olur.
Akşama balık var.
He?
Akşama balık var.
Balık yemiyor.
Olmaz mı?
Ablam da vallahi bir saat uğraştı misini açmak için. Denizden bunlar ancak bu kadar olur.
Destek.
Destek veriyorlar bak ama.
Ama sana yok.
Ekmeklere bak Allah'ını seversen ekmek.
Sana ekmek bile yok. Sana ekmek bile yok.
<laughs>
Sen bize dalga geçtin, sana akşama yemek bile yok.
Baba.
Haberin olsun usta.
Evet.
Kuru bir pilav vereceğiz ona.
<laughs> Ya ona da şükür olsun bak.
Ben de mi geliyorum?
Yani sen de
Yardımcı mı?
Evet. Sen balıkları toplayacaksın oğlum. O değil de oldu. Eskaza balık takıldı. Onu nasıl çıkaracağız?
Hatun sen onu bak bırak dedim ya bırak yoksa seni balık götürür Yunanistan'a. <laughs> Gözünü seveyim. Olur ya köy.
Ekmek tutuyorum. Ben ekmek tutucuyum.
Tamam.
İyi hadi bakalım.
Hadi görüşürüz.
Bu da balıkçıları dua ediyor. Bak elini açmış hortumla <laughs> ellere bak, ellere dua ediyor.
Şimdi ben de ekmek oltaya koyacağım. Balık tutacağım.
Tamam. Hadi bakalım rastgele.
Akşama balık yemeğimiz var.
Hadi bakalım.
Hadi hoşça kalın.
Allah razı olsun, hadi hadi.
Ben birazdan gider bir köşeden bir iki kilo alır gelirim.
<laughs>
Bir iki kilo alır gelirim ben size.
Bulabilirseniz.
Şöyle çıktık. Bir alışveriş yapalım. Migros'a doğru ufak ufak gidelim. Balıkçılar gelmiyor buralara. Bakalım balık ne var ne yok. Burası Fethiye Çalış plajının devamı. Bu sahil komple Çalış plajı diye geçiyor. Biz nerede kalmıştık? Flamingo Camping şurada bir yerde kalmıştık. Evet, şurada kalmıştık. Daha önce geldiklerimizde o kampingde kalıyorduk. Artık karavanımız olunca istediğimiz yerde kalabiliyoruz. Değil mi Ercan Bey?
Ha, siz ne diyorsunuz olur.
Diyorsun.
Evet.
Haydi bakalım.
Allah'a şükür olsun be hatun. Şimdi özgürüz. Ha bir de şey var yani, şu anda tatil bitmiş, her şey bitmiş. Daha günübirliği kişi başı 450 lira istiyorlar.
Ercan, tatil biter mi ya?
Ama okul sezonu bitti sevgilim.
Yani Eylül Akdeniz'in en güzel zamanı, denizin en güzel zamanı Eylül.
Yani hala ya kurban olduğum çoluğu çocuğu, tamam sen haklısın da ama şu anda tatil bitti.
Benim en sevdiğim dönem.
Yani bizlere kaldı. Bize de emeklere de 450 lira kişi başı çok. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Artık kampingler de uçtular ya. Önceden çadır başı veriyorduk ya da
Allah ne veriyor sana ya? Bir buzdolabını kullanıyorsun, akşam ışığını kullanıyorsun.
önceden araba başı veriyorduk ya da işte çadır başı veriliyordu.
Evet.
Artık kişi başı almaya başladılar. Hani millet oteller pahalı diye kampinglere yöneldi. Kampingler de maşallah aldı başını gitti.
Of of.
Ne oldu? Pek of çekti.
Ya işte adamlar daire aldığı zaman komple sayılı da almış sayılıyor gibi oluyor yani.
Yo, buralarda öyle değil. Genelde Özdere tarafı falan öyle, yoksa buralarda öyle bir şey ben görmedim.
Yarın nasipse nereye gidiyoruz?
Bakacağız.
Yarın Göcek turu var planlarda. Bir aksilik olmazsa Göcek'i gezeceğiz. Daha önce gitmiştik oraya ama ayaküstü öyle çok detaylı bir gezmemiştik. Orayı merak ediyoruz. Yarın bir oralara dolaşalım nasip olursa. Buralarda böyle iki katlı iki katlı otel, motel artık ne derseniz. Hep iki katlı.
Ama Türkiye'mizin kaymağını
Avrupalılar yiyor.
Avrupalılar yiyor.
Evet.
Emekliler, Avrupa'nın emeklileri yiyor.
Maalesef öyle. Bizim emeklilerimize böyle bir hak yok.
Vallahi bizim paramızla Atatürk onların 1000 katı değerli ama onlar bize paramızdan 55 kat fazla değerli. O kadar.
Eskişehirli mi? Yok.
Senin yanında boşaldı. Yok.